Selçuklu Devleti Kültür ve Medeniyeti. Devlet yönetimi. Oğuz geleneklerine göre yönetilen Selçuklularda ülke, hükümdar ve ailesinin ortak malı sayılırdı. Ülke yönetme yetkisinin Tanrı tarafından verildiğine inanılır ve buna kut anlayışı denilirdi. Selçuklu Devleti'nden ülkenin hükümdarın ve ailesinin ortak malı sayılması sık sık taht kavgalarına yol açardı. Bu bilgi KPSS sorularında ve KPSS deneme sınavlarında bolca karşımıza çıkmaktadır. Halife tarafından onaylanan hükümdarlar adına hutbe okunurdu. Hükümdarlar sınırsız yetkiye sahip değillerdi. Törelere ve İslamiyet'e uygun hareket etmek zorunda olan hükümdarların çocukları da vilayetlere yönetici olarak gönderilmekteydi. Buradaki amaç hükümdar çocuklarının yönetim tecrübesi kazanmasıdır. Selçuklu Devleti'nde devlet işleri Divan-ı Saltanat'ta yani Büyük Divan'da görüşülürdü. Eğer divanda herhangi bir karar alınacaksa bu kararlar sadece sultan onaylarsa geçerli olurdu. Sultan olmadığı zaman Büyük Divan'a vezir başkanlık etmekteydi. Divan-ı Saltanat bu yönüyle danışma kuruluna ya da bakanlar kuruluna benzetilebilir. Selçuklu Devleti'nde sultan ve vezirin dışında müşrif, müstevfi ve ariz denilen görevliler de bulunurdu. Bu görevlilerin ayrıca kendi divanları da bulunur ve toplantılarını gerçekleştirmekteydiler. Bunlara bir göz atalım. Divan İstifa. Maliye ve ekonomi işleri ile ilgilenen birimdir. Müstevfi başkanlığında toplanır. Divanı İşraf. Askeri ve hukuk işleri dışında kalan diğer işleri denetlemekle görevli olan birimdir. Müşrif başkanlığında toplanır. Divanı Arz. Ülkenin asker ve ordu işlerini yürütmekle görevli olan birimdir. Ariz başkanlığında toplanır. Divan Tuğra. Devletin iç ve dış yazı işlerini yürütmekle görevli olan birimdir. KPSS Genel Kültür Tarih dersine ait Büyük Selçuklu Devleti'nde ülke, eyaletlere ayrılarak yönetilmiştir. Bu bilgilerle beraber Selçuklu Devleti ile ilgili aşağıdaki terim ve ünvanları unutmamalıyız. Menşur, hükümdar adına hutbe okunması. Alem, bayrak demektir. Atabey, meliklerle beraber tayin edilen ve onları eğiten bilgili ve tecrübeli devlet adamlarıdır. Şıhne, askeri vali demektir. Amit, sivil vali demektir. Amil, bulunduğu şehrin maliyecisidir. Muhtesip, belediye işlerinden sorumlu kişidir. Subaşı, şehrin güvenlik ve asayişinden sorumlu kişidir. Hilat, hükümdar giysisi. Çetr, saltanat şemsiyesi. Nevbet, büyük davul. Sikke, para demektir. Melik, eyalet başlarına atanan aile mensuplarıdır. Atabey'in Osmanlılar'da karşılığı Lala'dır.
Büyük Selçuklu Devleti'nde hükümdarlık alametleri hutbe okutmak, para bastırmak, taht, bayrak, çet, asa, hilat, nevbet, tu ve tuğradır. Ordu yönetimi. Selçuklu Devleti'nde ordu onluk sisteme dayanmaktadır. Ayrıca ordu 3 ana bölümden oluşmaktaydı. Gulemanı Saray ya da Gulemanı Hassa Ordusu, Hassa. Çeşitli milletlerden küçük yaşlarda esir edilerek ya da satın alınan çocuklar eğitilmeleriyle meydana gelen ordudur. Gulemanı Hassa ordusu sultana bağlıdır ve sultanın güvenliğinden sorumlu ordudur. Kelime anlamı köle olan gulam kökünden Gulemanı Saray askerleri aklımıza gelmelidir. Bu askerlerin 3 ayda bir aldığı maaşa bistegane adı verilirdi. Gulemanı Saray askerleri Osmanlı'daki kapıkulu askerlerine örnek teşkil edecektir. İkta ordusu, eyalet ordusu ya da sipahi. Toprak sistemine dayalı olan bu ordu, ikta sahipleri tarafından yetiştirilen en kalabalık orduyu oluşturmaktadır. İkta ordusu, Osmanlı'daki tımarlı sipahi ordusunun oluşmasına temel hazırlamıştır. İkta sistemi ilk olarak Hz. Ömer zamanında uygulanan bir sistemdir. Yardımcı kuvvetler. Bağlı devlet beyliklerinin askerleri, bazı devlet adamlarına bağlı askerler ve gönüllülerden oluşan yardımcı kuvvetler savaş zamanı orduya katılan kuvvetlerdir. Toprak yönetimi. Büyük Selçuklu Devleti'nin toprak devletin mülkiyeti ve kontrolü altındaydı. Bu topraklar dörde ayrılmaktadır. Has arazi. Bu toprakların geliri sultan, sultan ailesi ve yakınlarına aittir. İkta arazisi. Maaş karşılığı asker beslemek şartıyla geliri devlet adamları ve memurlara verilen arazilerden oluşmaktadır. Bu sistemde ikta sahipleri elde ettikleri gelirle hem kendi geçimlerini sağlamakta hem de elde bulunan askerlerin masraflarını karşılamaktaydılar. İkta sistemi Osmanlı'daki tımar sistemi yani dirlik sistemine öncülük edecektir. Mülk arazi. Devlete uzun süre hizmet etmiş ya da üstün hizmetlerinden ötürü şahıslara verilen özel mülk arazilerinden oluşmaktadır. Vakıf arazisi, sosyal tesisler ve hayır işlerine geliri aktarılan topraklardır. Vakıf arazi olarak belirlenen toprak başka türlü hiçbir şekilde artık kullanılamazdı. Hukuk sistemi. KPSS Genel Kültür Tarih konusunda ilk Türk İslam Devletleri içinde yer alan Selçuklularda hukuk sistemi örfi ve şer'i olarak ikiye ayrılmaktaydı. Şer'i hukuk işlerine yani dine dayalı olan hukuk işlerine Kadı Kudat başkanlığındaki kadılar bakmaktaydı. Örfi hukuk yani geleneklere dayalı hukuk işlerine de Emir-i Dat başkanlığındaki mahkemeler bakmaktaydı. Ordu içinde çıkabilecek her türlü anlaşmazlıkları ise kazasker yani kadı asker bakardı.
Büyük Selçuklu Devleti'nde halkın dilek ve şikayetlerinin dinlendiği ve hukuk işlerine bakıldığı Sultan Başkanlığı'nda toplanan divana Divan-ı Mezalim adı verilmekteydi. Yazı, dil ve edebiyat. İlk Türk İslam devletleri içinde yer alan Selçuklu Devleti, İslamiyet'i kabul ettiğinden dolayı diğer ilk Türk İslam devletleri gibi İslamiyet'ten etkilenmiş ve yazı dili olarak Arap alfabesini kullanmıştır. Halkın yüksek çoğunluğu Araplar ve Farslardan oluştuğu için edebiyatta da doğal olarak Arap ve Fars etkisi görülmeye başlanmıştır. Selçuklu Devleti'nde bilim dili Arapça, resmi yazışmalar Farsça, günlük konuşma dili ise Türkçe olmuştur. Dildeki bu çeşitlilik Türk dilindeki gelişmelerin yavaşlamasına sebep olmuştur. Bilim ve sanat. KPSS tarih konuları içinde Büyük Selçuklu'da yer alan en önemli bilim kurumlarını medreseler oluşturmaktaydı. İlk olarak Tuğrul Bey zamanında açılan medreselerin en önemlisi Vezir Nizamülmülk tarafından Bağdat'ta açılan Nizamiye Medresesi'dir. Nizamiye Medresesi dünyanın ilk üniversitesi sayılmaktadır ve sonraki devletlere örnek teşkil etmiştir. Ayrıca Vezir Nizamülmülk tarafından oluşturulan Siyasetname adlı eserde hükümdarlara devlet yönetimi ve düzeni hakkında bilgi veren bir eser niteliği taşımaktadır. Selçuklu Devleti'nde bilim alanında, astronomi dalında da önemli çalışmalar mevcuttur. Ömer Hayyam tarafından oluşturulan bir kurul, Takvim-i Celali ve Takvim-i Melikşah adında bir takvim meydana getirmiştir. Türkler tarih boyunca 12 hayvanlı Türk takvimi, Takvim-i Celali, Hicri takvim, Rumi takvim ve Miladi takvim kullanmışlardır. Bunların dışında ilk Türk İslam devletleri ve Selçuklu Devleti'nde en fazla gelişme gösteren sanat dalı mimari olmuştur. İlk Türk İslam mimarilerine türbe, cami ve kervansaray şeklinde Karahanlar'da rastlanmaktadır. Süsleme sanatı, halıcılık, çinilik, minyatür, hat sanatı ve seramik yapımı da bu dönemlerde yaygınlaşmıştır. Resim ve heykel sanatları İslamiyet'e geçişle birlikte bu dallardaki gelişim durmuş, bu dallara verilen önem minyatür ve hat sanatları alanına yoğunlaşmıştır. Minyatür İslamiyet öncesinden beri süre gelirken hat sanatı yani İslami yazı yazma sanatı bu dönemden itibaren yoğunlaşmış ve bu alanlarda önemli eserler meydana gelmiştir. İlk Türk İslam Devletleri ve Selçuklu Devleti'nde yer alan mimari eserler. Tolunoğulları, Tolunoğlu Camii, Karahanlar, Kara Ayşe Bibi Türbesi, Gazneliler, Mahmud Bendi ve Zafer Kuleleri, Büyük Selçuklu Devleti, Zavere Camii, Mescid-i Cuma, Diyarbakır Ulu Camii, Kazin'de yer alan Mescid-i Camii, Gülpayagan Camii, Nizamiye Medresesi, Cihil Dühteran, Herrekan Kümbetleri, Kümbeti Ali, Kümbeti Sur, Sultan Sencer Türbesi, Tuğrul Bey Türbesi, Hoca Ahmet Yesevi Türbesi ve İmam-ı Gazali Türbesi Büyük Selçuklu Devleti'nde yer alan önemli mimari eserler olarak göze çarpmaktadır.
İlk Türk İslam Devletleri ve Selçuklu Devletleri'nde yer alan bilim adamları. Farabi 870-950 yılları arasında yaşamış olan Farabi, pozitif bilimlerin başlangıcını oluşturmuştur. Matematik, fizik, astronomi, mantık, psikoloji ve siyaset alanlarında eserler vererek bilimleri ilk kez sınıflandırmıştır. Farabi Batı'da Alfarabius adı ile ünlenmiş ve eserleri Latin diline çevrilmiştir. Ayrıca Aristo mantığının en iyi yorumlayan bir bilim adamı olduğundan Muallimi Sani yani ikinci öğretmen adını almıştır. İbn Sina özellikle tıp ve felsefe alanında eserler vermiş ve 980-1037 yılları arasında yaşamış olan İbn Sina, Batı'da Avicenna adıyla tanınmıştır. El Kanuni Fit Tıp adlı kitabı Batı dillerine tercüme edilerek üniversitelerinde okutulmuştur. Tıbbın hükümdarı diye anılan İbn Sina, Hipokrat'tan sonra tıbbın ikinci babası olarak kabul edilmiştir. Biruni, KPSS tarih dersinde yer alan bir diğer önemli bilim adamı olan Biruni, Gazneliler döneminde 970-1051 yılları arasında yaşamış, astronomi, matematik, coğrafya ve felsefe alanlarında eserler vermiştir. Özellikle coğrafyanın Türk İslam dünyasından bir bilim dalı haline gelmesinde önemli bir payı vardır. Harezmi, 788-850 yılları arasında yaşamış olan Harezmi, matematik, astronomi ve coğrafya alanlarındaki çalışmalarıyla meşhurdur. Harezmi, matematikte sıfır rakamını kullanan ilk bilim adamıdır. İbn Rüşd, 1126-1198 yılları arasında yaşamış olan İbn Rüşd, felsefe, tıp ve astronomi üzerinde çalışmalar yapmıştır. Skolastik düşünceye darbe vuran bu bilim adamı Rönesans'ın doğmasında etkili olmuştur. Er-Razi 1149-1210 yılları arasında yaşamış olan Er-Razi özellikle kimya alanında uzmandır ve bir kimyagerdir. Sülfürik asiti bulan bilim adamıdır kendisi. Sosyal ve ekonomik hayat. Selçuklu Devleti ve ilk Türk İslam devletlerinde halk, yönetenler ve yönetilenler olmak üzere ikiye ayrılmaktaydı. Yönetenler askeri ve yüksek derecedeki memurlardan oluşmaktayken yönetilenler göçebeler, köylüler, şehirliler ya da kasabalılardan oluşmaktaydı. Bu noktaya dikkat edelim. Sınıfsal farklılık yoktur. Eşitlik, anlayış ve hoşgörünün mevcut olduğu sosyal hayatta memurluklar babadan oğula geçmekteydi. Her ne kadar sınıf ayrılığı olmasa da memurluğun babadan oğula geçmesi bürokraside egemen bir sınıfın ortaya çıkmasına zemin hazırlamıştır. Ticarete çok önem veren Selçuklu Devleti birçok kervansaray yaptırmış ve ticareti canlı tutmaya çalışmıştır.
Kervansaray, Türk İslam devletlerinde ticaret yolları üzerinde güvenli ticaretin yapılabilmesi sebebiyle inşa edilen konaklama merkezidir. Ribat, kervansarayların ilk örneklerini oluşturan ve ilk olarak Karahanlar'da görülen sınır boylarına yaptırılan kalelerdir. Bu kaleler ilk olarak kervanlara barınma olanağı sağlamış ve zamanla kervansaraylara dönüşmüştür. KPSS Genel Kültür Tarih dersine ait Büyük Selçuklu Kültür ve Medeniyet konusu tamamlanmıştır. Bir sonraki KPSS tarih konusu ilk Türk beylikleri olacaktır. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.